Mütevazı Lezzetler Mutfağından selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde gelenekselleşmiş güzel bir çorba tarifimiz var. Şafak çorbasının yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. 2 çorba kaşığı tereyağı, 4 çorba kaşığı un, 2 çorba kaşığı salça, 6 su bardağı tavuk suyu, 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı tuz, terbiye için 1 su bardağı süt ve 1 adet yumurta. Şafak çorbası için gerekli malzemeleri öğrendikten sonra pişirmek üzere gidebiliriz. Tencereyi ateşe yerleştirdik. Tereyağını bırakıyoruz. Üzerine unu ilave ediyoruz ve unun rengi hafif dönene kadar kavuruyoruz. Şimdi salçayı ilave ediyoruz. Salçanın hafif rengi dönene kadar birlikte kavuruyoruz. Şimdi tuzu ve karabiberi de ilave edelim. Ve soğuk, özellikle soğuk et suyumuzu, biz tavuk suyu kullandık, ekliyoruz. Soğuk olması nedeni pürüz kalmaması için. Şimdi bu taneler eriyecek. Çorbamız ısınmaya başladı. Görüldüğü gibi hiç pütür kalmadı. Şimdi bunu arka ocağa aktaralım. Orada pişmeye devam etsin. Biz de ara sıra karıştıralım. Bir bardak sütümüz var demiştik hatırlarsanız. Bir adet de yumurtamız. Bunun terbiyesi lezzetini veren etmen. Şimdi yumurtayı bir güzel içinde eritiyoruz. Ve kısık ateşte ısınana kadar pişiriyoruz. Yumurta ve süt ısındı. Çorbamız kaynadı. Şimdi yavaş yavaş karıştırarak ekliyoruz. Bu işlemin amacı sütün kesilmemesi için. Harika bir lezzet. Az sonra ateşi kapatacağız.
Evet, kaynadı, artık kapatabiliriz. 10 dakika sonra servis hazır. Artık çorbamızı servise sunabiliriz. Şöyle bir karıştıralım. Afiyetle yiyin. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde yapımı oldukça kolay, geleneksel bir çorba tarifi paylaştık. Şafak çorbası. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalın.